Adnan abi.
Ha gülüm.
Bu Çanakkale Savaşı.
Ha.
Sen Çanakkale Savaşı'nda yer aldın mı?
O zaman komando çavuşudum ben.
Çanakkale'de.
Ama şöyle oldu, bir dakika, ben şimdi baştan anlatayım da anlaması kolay olsun.
He.
Çanakkale Avunya'yı biliyor musun?
Bilmiyorum. Adını duydum da bilmiyorum abi.
Tütün Tütün toplama gittim ya.
E
Para yok cepte birader. Bir sürü masraf var, borç var, şarap alacağız. Ona bir takım borç, buna da bir takım borç.
tamam.
Gittim Avunya'ya gittim top. O zaman da Vahdettin Padişah. Atatürk'le daha albay. Vahdettin mesaj attı. Birader dedi, Anzaklar geldi dedi. İngiliz geldi dedi. Fransız geldi dedi. Çanakkale'ye girecekler, gelecekler dedi.
He.
Tamam dedim ya. Ama acele etme dedi. Ben Vahdettin'e. Neden dedi? Abi krizdeyim ben dedim ya. Tamam adam paşa da ben çözümleme yapamıyorum. İçmem lazım.
E.
Birader dedi, son cebimde bir 10 lira para kaldı dedi.
He.
İnşallah sana dedi bir tane papaz çeşme şarap alayım ben dedi.
He.
Tamam dedim ya, hiç çoktan iyi dedim ben. Tam bunu içerken Atatürk geldi. Vahdettin ne yapıyorsun sen burada dedi. Adnan burada ya dedi. Adnan formülü bulacak dedi.
E.
Sen yaptığın hata dedi. Ben rakı içerim bak dedi.
He. He.
Bu adam dedi şarap bende çözümleme yapamaz dedi.
E.
Mustafa Kemal doğru söylüyor dedim ben de. Hacı Hacı'yı Mekke'de, Hoca Hoca'yı tekkede, sarhoş sarhoşu dakikada buluyor.
<laughs> Allah Allah.
Atatürk'ten bir fabrika. Atatürk de aynı benim kafadan gidiyor.
E.
Neyse benim şarabı beraber çıkıyoruz Atatürk'ten. Beygirin heybesine rakı koymuş. Biraz da leblebi Atatürk. Başladık rakıyı. Anam rakıdan iki bardak çektim ben, çözümü yaptım ben. Arıburnu, Conk Bayırı, bir de Gelibolu. Üç yerde mevzilenem dedim.
Otur otur.
Ha ha. Ya kül bana.
Otur ya.
Ya koskoca Çanakkale Savaşı heyecanlanıyorum. O günler geliyor aklıma. Tüylerim diken diken oluyor.
Hı.
Orada cephelenen birader dedim. Birader aynı beni kafadansın dedim. Arıburnu'na ben bakayım dedi.
He.
Conk Bayırı'na sen dedi. Öbür tarafa da dedi Fevzi Çakmak dedi. Fevzi Çakmak da kurmaya var o zamanlar.
E.
Fevzi Çakmak da şeye bakacak Gelibolu'ya.
He.
Conk Bayırı'nda ben, Gelibolu'ya Fevzi Çakmak, Arıburnu'na Atatürk.
He.
Tamam birader tamam. Zaten rakılar da bitti. Anzak giriyor, acele edeceğiz. Anzak İngiliz girecekler.
Çok saldırmışlar abi ya.
He?
Evet.
Çok saldırmışlar.
Çok sağ olun.
Ya metrekareye 60 bin mermi falan diyor abi.
Ama öyle olması gerekiyordu.
Havada mermiler çakışmış abi.
Her taraftan saldırıyor. İngiliz var, Fransız var, Anzak var.
He.
Vahdettin'in kafa çalışmıyor.
E?
Alıverse rakıyı, Atatürk rakı getirmesi gerek çözemiyor işi.
Rakı işi bitirdi.
He. Rakı işi bitirdi. Neyse Arıburnu'ndan ben, Conkbayır'dan Fevzi abi, öbür taraftan da Atatürk'ten Mustafa Kemal abi. Vahdettin'e iyi yaptınız diyor. Tabii iyi yapacağız dedim. Ama acıdım dedim, götlük yaptım dedim, bir şey rakıya acıdım dedim. Nasıl çözdük Çanakkale'yi? Öyle oldu birader. Ama nasıl kan akıyor? Nasıl kan akıyor? Kelle, parmak, ayak, burun, kafa, bacak havada uçuşuyor.
Allah Allah.
Bir o Anzakları esir almışsınız yani Türk çadırına.
Onu mayın gemisinde komutan aldı. Ben mayın gemisinde değildim. Ben taarruzcuyum.
He.
Şeyde bekliyorum ben. Yukarıda bekliyorum. Conkbayır'da.
Ha, mayın gemisine çıkardınız.
Bunlar çıkartmaya yaparken mayın gemisinin komutanı vardı.
He.
Evet, o Rauf abi, Rauf Orbay. Rauf Orbay. O halletti.
Allah Allah.
Sonuç.
Sonuç abi.
Sonuç. Ondan sonra boğuruyor İngiliz subayı. Aba amına kodum Çanakkale geçilmez diyor. Amcık dedim, anca mı uyandın dedim.
Şi,
Orospu çocuğu dedim.
e.
Kendi diyor gavur subayı diyor, Çanakkale geçilmez diye. Biz demiyoruz. Geçemeyeceğiz diyor, geçilmez diyor. Ondan sonra herkes yol aldı gitti. Bir sürü Avusturyalı öldü, Anzak öldü. Bak hala yatıyor orada.
Ya
İnanmıyorsan Vahdettin'den Atatürk'e sor. İnanmıyorsan.
yo işte o çadıra hani dört tane Anzak şeyleri vardı ya.
Hı.
Anzak askerlerini esir almışsınız.
Rauf Orbay aldı, ben almadım. Ben tepedeyim ya, ben taarruz birliği başındayım.
He? Ha, ondan sonra Anzak askerleri tir tir titriyorlarmış böyle.
Bizi bir gördüler zaten, besmele görmüş şeytan gibi oldular.
Bir
Bizi bir gördüler.
sormuşlar, sormuşsunuz siz.
Ya sorduk tabii canım, sormak zorundayım.
Sormuşsunuz niye titriyorsunuz filan diye, tamam mı?
Hı.
Ya bizi ne zaman yiyeceksiniz filan demişler size.
O kadar da değil galiba.
Ya o Türkleri barbar sanıyorlarmış.
Da et kinamız vardı ya. Onlar öyle geliyor pantolon dışından.
Ha.
Öyle geliyor. Çanakkale geçilmez diye boğum boğum boğuluyor gari İngiliz subayı. Anlamadın mı be amına koyayım, Türk'le oyun olur mu hiç?
Hiç.
Türk kodumu oturtturur. Adam babasının kemiğini siker Türk.
Tamam abi.
Ya.
Çok sağ ol Adnan abi. Ağzına sağlık.
Bak bana inanmıyorsan Vahdettin Atatürk'e sorabilirsin. Daha ölmediler, yaşıyor.
Tamam. Nasıl yaşıyor abi ya? <laughs> Hayret bir şey.
Yaşıyor birader. Geçen geldi 4 tane bir almadım Atatürk burada. Sor adam şahidim. Aldı 4 tane bir aldı.
Beton Kemal.
He. Ondan sonra gene yerine dikeldi.
Abi çok teşekkür ederim.
Yalnız sıcak bira vermişsin adama.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Soğuk ver.
Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim.